Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Mars'ta NASA bir şeyler buldu. SpaceX'ten 17 milyar dolarlık yatırım, Blue Origin ay toprağını işlemeye başladı, Nova roketi testleri geçti. Haftanın önemli uzay haberleri. NASA, Mars'ta antik yaşama dair en güçlü olası kanıtı bulduğunu açıkladı. 10 Eylül günü NASA Başkan Vekili Sean Duffy'nin de katıldığı bir açıklamada Perseverance rover ile yapılan araştırmalarda Mars'ta geçmişte yaşamın var olduğuna dair en güçlü kanıtın elde edildiği bildirildi. Şubat 2021'den bu yana Mars'ta Jezero kraterine bağlanan bir dere yatağında araştırma yapan Perseverance rover'ı, su yolu üzerinde Safir Kanyonu adı verilen bir alanda 2024 yılında çeşitli incelemelerde bulundu. Bir yıldır sürdürülen araştırmalar sonrasında geçtiğimiz hafta yayınlanan bilimsel makalede bölgede biyolojik kaynaklı olduğu tahmin edilen bulgulara rastlandığı açıklandı. Geçmişte yaşama dair izlerin tespit edildiği yer, araştırma yapılan bölgedeki en genç çökelti kaya oluşumlarının bulunduğu alanda belirlendi. Kızılımsı bir katman üzerinde görülen ve leopar desenine benzetilen birkaç milimetre büyüklüğündeki oluşumlarla haşhaş tohumlarına benzetilen siyahımsı milimetre altı boyutundaki yapılar, Perseverance üzerindeki çeşitli spektrometre ve analiz cihazları ile incelendikten sonra çökelti tabakasının organik karbon, sülfür, demir oksit ve fosfat açısından zengin olduğu görüldü. Yapılan incelemelerde demir fosfat türü olan vivianit ve demir sülfür türü olan greigite tespit edildi. Bu iki madde dünyada bulunduğunda büyük olasılıkla mikroskobik boyuttaki canlıların ürettiği atıkların birikmesiyle oluşan yapılar olarak tespit edilmiştir. Bu maddelerin organik sentez dışında da oluşması olasılık içerisinde. Bunun için tabakanın yüksek sıcaklık ya da asidik bir ortamda bulunması gerekiyor. Ancak Perseverance'da yapılan incelemelerde kayacın ne yüksek sıcaklıklara maruz kaldığı ne de ortamın asidik olduğuna dair bir delil bulunmadı. Bu seçenekler elendikten sonra ise bilim insanları en olası seçeneğin geçmişte çökeltinin oluştuğu dönemde Mars'ta mikrobiyal yaşamın var olması kaldığını bildirdi. Peki bu Mars'ta yaşamın geçmişte dahi olsa var olduğunun net kanıtı mıdır? Hayır, değildir. Sosyal medyadaki çoğu yanlış haberin aksine bilim adamları bunu yaşamın bulunduğuna dair net bir kanıt olarak kabul etmiyor. Ancak bulduklarının geçmişte yaşamın var olduğuna dair şimdiye kadar bulunmuş en güçlü kanıt olduğunda hemfikirler. Mars geçmişinde yaşamın var olduğunun kesin olarak kanıtlanması içinse Perseverance'ın incelediği numunelerin Mars'tan alınıp dünyaya getirilmesi gerekiyor. Bu ise hem teknik olarak hem de maddi olarak zor bir görev. Teknik olarak dünyadan bir aracın Mars'a gitmesi, Mars yüzeyine inmesi, Perseverance ile buluşup numuneleri ondan toplaması, sonra da bu numunelerle önce Mars yörüngesine, sonra ise dünyaya dönmesi gerekiyor. Bu uzun sürmesi beklenen ve karmaşık projeyi NASA'nın yapması içinse en az 11 milyar dolar gerektiği, bu maliyetin de daha da artabileceği söyleniyor.
Bu tür bir projeye para ayırmaksa ABD Başkanlığı'nın NASA bütçesinde yapmayı planladığı bütçe kesintileri sonrasında pek mümkün değil. Şu an için Mars'ta planlı bir şekilde numune getirmesi beklenen tek proje Çin'e ait. Çin, 2028 yılında Mars'a göndereceği bir araçla Mars toprak numunesi getirmeyi ve araştırma için dünyaya geri yollamayı hedefliyor. SpaceX, uydu haberleşmesi için 17 milyar dolarlık bant alanı satın aldı. Geleceğini Starlink uydu internet sisteminin üzerine konumlandıran SpaceX, özellikle cep telefonu kullanıcılarına daha fazla hizmet sunabilmek için borç batağındaki EchoStar firmasının sahip olduğu bant spektrum hatlarını 17 milyar dolara satın aldı. Şu anda yer sabit yörüngede 10 adet uydusu olan ve Starlink benzeri uydu ağı kurma planları da bulunan EchoStar firması, müşterilerinin azalmasından dolayı uzun süredir kar edemiyor ve borçlanıyordu. SpaceX, Starlink uydularının kullanımına sunmak için 4G ve 5G kablosuz sistemlerinin de kullandığı 1915-1920 MHz aralığının kullanım haklarını firmadan satın aldı. Satın almanın 8,5 milyar dolarlık kısmı nakit, kalan kısmı ise SpaceX hissesi ve mevcut bazı borçların devri şeklinde gerçekleşecek. Satın alma sayesinde SpaceX, Starlink uydularının çıkış kapasitesini 20, hizmet kapasitesini ise 100 kat arttırma imkanına sahip olacak. Firma ayrıca bu sayede dünyanın cep telefonu kapsama alanı problemi çekilen bölgelerinde sabit 5G vericileri kadar olmasa da doğrudan uydudan cep telefonları ile iletişim imkanı sağlayabilecek. 17 milyar dolarlık bu yatırım sonrasında SpaceX'in bir uzay taşımacılık firmasından roketle fırlatan bir haberleşme firmasına dönüşümünün daha da hızlanacağını söyleyebiliriz. Blue Origin, Ay regolitinden oksijen ve silikon üretiminde önemli bir aşamayı daha geçti. Blue Alchemist adı verilen projeyle bir süredir uğraşan firma, Ay yüzeyinde bulunan regolit toprağını özel bir fırında işleyerek oksijen ve kıymetli maddeleri araştırmayı hedeflediği projesinde kritik tasarım aşamasını tamamladı. Ayrıca test cihazlarında solunabilir ve yakıt olarak kullanılabilir oksijen, silikon, cam ve demir elde etti. Bu sistemi kullanarak firma gelecekte ayda kalıcı olarak varlık gösterecek olan insanların kullanımı için yakıt, oksijen, su, enerji üretimi için güneş panelleri ve üs imalatında kullanmak için demir elde etmeyi hedefliyor. Gelecek sene ay yüzeyine benzer bir ortamda regolit benzeri bir malzemeyle saha testlerini yapacak olan firma, testlerin başarılı geçmesi halinde ise Ay'a gönderilecek olan Blue Moon iniş araçları ile ilk test aracını birkaç sene içerisinde Ay'a göndermeyi planlıyor. Tamamen yeniden kullanılabilir Nova roketi testlerden başarıyla geçiyor. Starship dışında prototip seviyesinde geliştirilen tamamı kullanılabilir tek roket olan Nova'nın ikinci kademesi 100 seferlik dolum ve stres testini başarıyla tamamladı.
Stoke Space tarafından geliştirilen Nova roketinin ikinci kademesi, şirketin test merkezinde aracın yaşayacağı yük streslerinin uygulandığı bir test ortamında yüz dolum ve boşaltım testini başarıyla gerçekleştirdi. Test için kullanılan kademe bir uzay seferinde maruz kalacağı yüklerle zorlanarak mevcut tasarımın görev için dayanıklı olup olmadığı denendi. Başarılı geçen test sonrasında tasarımın onay aldığını belirten şirket yetkilileri, tamamlanmış Nova roketinin ilk test seferine 2026 yılının ilk yarısında çıkacağını açıkladı. Nova roketi %100 yeniden kullanılabilir bir şekilde alçak dünya yörüngesine 3 ton yük taşıyabilecek. Starship'in ısı plakalarından farklı olarak Nova roketinin ikinci kademesi tanklarındaki yakıtı ısı kalkanını soğutmak için kullanacak. Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış 4 uçuş bulunmakta. 17 Eylül Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 18 Eylül Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 21 Eylül Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 21 Eylül Falcon 9 NROL 48 görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Amerikan İstihbarat Ofisi'ne ait gözlem uydusu uzaya çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.